Herkese merhabalar, iyisinizdir umarım. Bu videomda sizlerle yirmi beş Nisan'dan itibaren başlayacak gezegen gerilemeleri, retroları hakkında önemli bulduğum bazı bilgileri paylaşıyor olacağım. Enerjisel bakımdan da bu videoyu daha önce yüklemeyi uygun buldum. Arkadaşlar, daha önceki videolarımda hatırlarsanız belirtmiştim. Gezegenler aslında geri gitmezler. Hareketleri sanki geri gidiyormuş gibi düşündürür. Gezegen retrodayken, yani geri hareketteyken özellikle o gezegenin temsil ettiği konularda gündemler gelebilir ve o konularda engellenme, aksama, yavaşlama, sıkıntılar gibi durumlarda söz konusu olabilir. İlk olarak Plüto retrosundan bahsedeceğim. yirmi beş Nisan iki bin yirmi tarihinden itibaren en ağır hareket eden jenerasyon gezegenlerinden biri olan Plüton, Oğlak Burcu'nda geri hareketine başlıyor olacak ve altı Ekim'e kadar da bu hareketini sürdürüyor olacak. Plüto gezegeni astrolojide neyi temsil eder? Ondan da çok kısa bahsetmek istiyorum. Plüton gözle görmediğimiz üstü örtülü konuları, ölüm ve ölüm ötesi hayatı temsil eder. Yeniden doğumun ve dönüşümün, bitişlerin gezegenidir. Plüton takıntıları, kontrolü ya da kontrolsüzlüğü, aşırı güçleri ve karşı koyamayacağımız şekilde yönlendirilmeyi ifade eder. Plüton yenilenmedir, dönüşümdür. Plüton özellikle köşe evlerden birindeyken zenginlik, politika ve göz sorunlarıyla ilgili bulunur. Plüton Mars'ın en yüksek oktavıdır. Akrep burcunun modern yöneticisidir. Plüton süper güç, büyük ve gizli örgütler, ani bitiş, başlangıçlar, şizofreni gibi zihinsel rahatsızlıklar, sinir krizleri, uzun süreli depresyon, sırlar, iç alem, derin duygular, cinsel hastalıklar, paranoya, korku, endişe, propaganda, diktatörler, bombalar, şiddet, ölüm, finans, ekonomi gibi temaları sembolize eder. Bilgi ile korkularımızı yenmeye çalışmamızı, korku sayesinde hayatta kalmayı başarmamızda Plüto anlatır. Plüto retrodayken gücü de temsil ettiği için gücümüzü kaybetmekten korkabiliriz. Olmadık yerlerde, durumlarda öfkemiz ortaya çıkabilir. Bu durumlarda dikkat etmek ve kontrol etmek gerekebilir. Zaten Plüton'un diğer bir etkisi de öfkeyi bastırabilme imkanı da vermektedir. Yani kontrol etmemize sağlayabilir. Zaman zaman içinde bulunduğumuz ortamlara ayak uydurmakta bir parça zorlanabiliriz. Ve Plüto Retrosu'nun olası en zor etkisi ise kişi hayatındaki baskıları yönetemezse kendisine ya da başkalarına zarar verme eğilimi olabilir. Plüto Retro'dayken intihar teşebbüsleri, suç ve şiddet gündemleri gelebilir. Bu gündemlerin gelmemesi için önceden önleyici bazı tedbirleri almamız, hatta duygusal bazı tepkiler geliştirmemiz önemlidir. Yani bu süreçte mantıklı davranmak ve bu sürecin geçici olduğunun bilincine varmak fayda sağlayabilir. Retro esnasında duygusuz, merhametsiz, zalimce hareket etmemeye özen göstermemiz gerekiyor. Bencil değil, birlikte kalmayı bilmeliyiz. Ve bu dönemde bazı düşünceler beynimizi yiyip bitirse de akıl ve çözüm odaklı davranmamıza fayda bulunmaktadır. Ve bu süreçte takıntılarımızdan, saplantılarımızdan uzak kalmakta bize fayda sağlayabilir. Özellikle iş ve para konularında adaletli davranılması ya da bunu sağlanması önemlidir. dokuz Mayıs tarihinde Satürn Kova burcunda geri hareketine başlayacak ve sonra yeniden Oğlak burcuna geçiş yaparak otuz Eylül'e kadar geri hareket edecek. Satürn biliyorsunuz zor yoldan öğreten bir gezegendir. Satürn'ün görevi bizleri disipline etmek, organize etmek, sağlamlaştırmak. Bunu yaparken bazen biliyorsunuz kısıtlayabilir, engeller çıkarabilir, bazen ödevler verebilir. Eğer Satürn'ün derslerinde iyi çalışırsak biliyorsunuz tamamlama özelliğinden dolayı da ödülleri de olabiliyor. Aslında Satürn'ün ama, amacı bizi disipline etmek. Şu anda retro sürecinde de aslında şöyle düşünebilirsiniz. Satürn belki de bu retrosuyla insanların birçok sorununu çözme yolunda Devası yani şifası da olabilir. Arkadaşlar bu Satürn Retrosu bazıları için belki de hasat dönemleri olabilir. Eğer iki bin on dokuzun Eylül'ünden itibaren herhangi bir konuda emek verdiyseniz, çaba sarf ettiyseniz bu süreçte bunun karşılığını da alma olasılığınız bulunmakta. Satürn gerilemesi esnasında kendinizi birçok konuda sorgulayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Hayatın size sunduğu zorlukları çözmek için bugüne kadar ne yaptınız? Kolları sıvadınız mı yoksa sorunları yok mu saydınız? Bunu size hatırlatacak ve sorunları yok saydıysanız, tembel ve umursamaz davrandıysanız bu süreçte problemler katlanarak yüzünüze vurulabilir ve bu dönem belki de hayatın hızlı akışında bir frene basma durumu yaratabilir. Aslında daha önceki videomda belirtmiştim. Tırnak içerisinde gaz ve fren etkisi yaratacak ve sizler belki de kendinizi bu süreçte keşfedebileceksiniz. Keşifle birlikte de tabii ki farkındalıklarınız artacak. Zaten önceki videolarıma dönüp baktığınızda da videoları bütün olarak ele aldığınızda da anlamlı kılabilirsiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Venüs üç Nisan'da İkizler Burcu'na geçiş yaptı ve Venüs on bir Mayıs'ta başlamak üzere yirmi altı Haziran'a kadar gölgeli günlere dahil ediyorum. Geri harekette olacak. Venüs'ün geri harekette olduğu dönemler sevgi, aşk, ilişki konularını sorguladığımız ama sorguladıkça da kafamızın karıştığı dönemler olabilir. Bu dönemlerde ikilem içerisinde olabiliriz, karar veremeyebiliriz, aklımız karışabilir, seçim yapmakta zorlanabiliriz. Hatta bu dönemde geçmişimizden tekrardan bazı kişiler karşımıza çıkabilir. Bu kişi eski bir sevgili olabilir, eski bir arkadaş olabilir örnek verecek olursak. Tabii ki bu kişi karşımıza çıktığı zaman aklımız karışabilir. Ayrılıklarımızla belki de biz temasa geçebiliriz. Venüs retrodayken özellikle ilişkilerde yanlış anlaşılmalar, dedikodular, gereksiz kıskançlıklar söz konusu olabilir. Bu durumlarda canımızı sıkabilir. Bu süreçlerde sakin olmak, dolduruşa gelmemek önemli olabilir. Venüs retroları Evlilik, söz, nişan gibi aktiviteler için uygun zamanlar olmayabilir. Eğer böyle planlarınız varsa daha farklı tarihlere ertelemenizde fayda bulunmaktadır. Finansal astroloji açısından bakacak olursak özellikle yatırımlarımızda temkinli olmamız gereken dönemler. Çünkü kazanç da getirebilir, kayıp da getirebilir. Belirsizliklerin yüksek olduğu zaten biz de kararsız bırakacak dönemler diyebiliriz. Jüpiter astrolojide inanç, felsefe, kazançlar, maddi konular, yurt dışı ile ilgili işler, yasal konular yani hukuk konuları, spor ile ilgili biliyorsunuz. Aynı zamanda Jüpiter biliyorsunuz astrolojide bolluk, bereket, şans, iyi düşünceyi de temsil etmektedir. Ve Jüpiter'in büyüme, genişleme ve yayılma özellikleri de vardır biliyorsunuz. Şifalandırma ve iyileştirme özellikleri de bulunmaktadır. Jüpiter isteklerimizi, umutlarımızı, beklentilerimizi de temsil edebilir. Jüpiter gezegeni on üç Mayıs'ta başlamak üzere on dört Eylül tarihine kadar retroda olacak. Jüpiter geri hareketteyken bütçenizi idare etmekte zorlanabilirsiniz. Yani para konularında problemler yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda Jüpiter geri hareketteyken özellikle eğitimde temsil ettiği için eğitim konusunda zorluklar, aksaklıklar olabilir ve isteksiz duygular da oluşmaya başlayabilir. Belki o süreçte eğitimle ilgili olarak çabuk sıkılabiliriz. Ve Jüpiter retrodayken büyük finansal yatırımlar için daha temkinli olunması gerekebilir. Yani bir yatırım yaparken bu süreçte iyice araştırmak, birkaç kere detaylıca düşünmek fayda sağlayabilir. Jüpiter retrosu esnasında Jüpiter hukuk ve yasaları da temsil ettiği için eğer bir dava açmayı düşünüyorsanız doğru avukatla çalışmaya özen göstermeniz gerekiyor. Aynı zamanda devam eden bir davanız olabilir. Jüpiter retrosu döneminde davalarla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Elde olmayan sebeplerden dolayı dava süreçleri biraz uzayabilir. Yani davalarınız bu süreçlerde ertelenme olasılıkları da olabilir. Ancak bu süreçte şöyle bir etkisi de olacak. Özellikle bu süreçteki zorluklar nedeniyle ilerleyen dönemlerde davaların daha hızlı bir şekilde ele alınması söz konusu olabilir. Hatta hukuk alanında birçok yeni düzenlemede yapılması söz konusu olabilir. Özellikle Kasım iki bin yirmi tarihi miras davaları ya da toplu para ile ilgili olan konularda, tazminatlarla ilgili olan konularda hızlı gelişmelerin söz konusu olacağı zaman olabilir. Jüpiter din, inançlar ve felsefeyi de anlattığı için eğer bu konularla ilgiliyseniz bu süreçte bunlarla ilgili olarak araştırmalarınızı arttırabilirsiniz ve bu konularla daha fazla ilgilenebilirsiniz de. Plüto retrosu esnasında zihinsel olarak yıpranan ve psikolojik açıdan yorulan ruhunuzu Jüpiter retrosu esnasında tamir etmeye çalışabilirsiniz. Bu süreçte psikoloji uzmanlarından ya da danışmanlardan destek de isteyebilirsiniz. yirmi iki Haziran tarihine itibaren jenerasyon gezegenlerinden biri olan Neptün Balık burcunda geri hareket etmeye başlayacak ve bu hareketi otuz Kasım iki bin yirmi tarihine kadar devam ediyor olacak. Neptün gezegeni biliyorsunuz bizim hayallerimizi, rüyalarımızı, beklentilerimizi, isteklerimizi ve umutlarımızı anlatmaktadır, temsil etmektedir. Neptün retrosu esnasında hayal gücümüzü ve yaratıcı becerilerimizi daha fazla kullanabiliriz ve içimize dönerek, sezgilerimizi dinleyerek bu süreci daha anlamlı kılabiliriz. Tabii ki burada bazı püf noktaları vereceğim. İçe kapandığınız zaman tabii ki derinlerde kaybolmamaya da gayret etmeniz gerekiyor. Önemli diğer bir nokta da gerçeklerle hayaller arasındaki dengeyi iyi yapmanız gerekiyor. Ve bu süreçte fiziksel dünyanın ihtiyaçlarını, sorumluluklarını, görevlerinizi de unutmamanız gerekiyor. Kendinizi birçok şeye bu süreçte adayabilirsiniz. Ancak ne yaparsanız yapın bu süreçte düşünmeniz, ölçülü davranmanız önemli. Neptün gezegeninin geri harekette olma sürecini olumlu buluyorum. Çünkü Neptün gezegeni ileri hareket ederken gerçek ve somut adımlar atmak biraz daha zor olabilir. Ama geri giderken Bir anda uyanabiliriz ve gerçek sorunu ve problemin ne olduğu ile ilgili tespitler yapabiliriz. Bu daha kolay olabilir. Neptün geri hareketteyken bir de bu süreçle ilgili bir uyarım olacak. Özellikle bu süreçte bağımlı kişilerden, psikolojik olarak bağımlı kişilerden, uyuşturucu, uyarıcı maddeler kullanan kişilerden kendinizi sakınmanız, korumanız iyi olabilir. Neptün geri hareketinin bir de sağlık açısından bazı etkileri olabilir. Özellikle bu süreçte eğer psikolojik olarak kendinizi daha önceki süreçlerde yıprattıysanız, yani depresyona girmişseniz örnek verecek olursam, bu süreçte destek alabilirsiniz, tedavi olabilirsiniz. Bunun yanı sıra Neptün retrosu esnasında özellikle kullandığınız ilaçları kullanımı esnasında daha temkinli olmanız gerekiyor ve uzmanlardan destek almanız önemli. Çünkü ilaçların yan etkileri varsa bu süreçte daha çok hissedilebilir. Aynı zamanda eğer alerjik bir rahatsızlığınız varsa bu süreçte alerjinizle ilgili sorunlarınızda artış da söz konusu olabilir. on bir Ağustos tarihine itibaren yine jenerasyon gezegenlerinden Uranüs Boğa burcunda geri harekete başlayacak ve bu hare- geri hareketi yıl sonuna kadar devam edecek. Bunun etkilerini de hissediyor olacağız. Ve bu süreçte özellikle on iki Ocak'tan beri, yani yılın başı diyebiliriz, hangi konularda kendinizi kısıtlanmış hissediyorsanız, yani özgür olmadığınızı hissediyorsanız, hangi alanlarda değişime direndiniz, hangi alanlarda bir şeyler yapmaktan çekindiniz hayatınızda, aslında bunları içsel olarak bu süreçte sorguluyor olacaksınız. Belki de kendinizle yüzleşeceksiniz.
dokuz Eylül tarihinden başlamak üzere on beş Kasım'a kadar olan süreçte Mars gezegeni gerileme hareketinde olacak ve bu süreçte özellikle kendimizi güçsüz hissedebiliriz, enerjimiz düşük olabilir, bir şeyleri erteleme modunda olabiliriz, çabuk yorulabiliriz ve bu süreçte özellikle bağışıklık sistemimiz zayıf olabileceği için hastalıklara karşı da hassas olabiliriz. Retrolarında risklerin artma nedeninden dolayı alacağımız şeyleri sigortalatmamızda faydalı olabilir. Retro süreçlerini farkındalık ve uyanış dönemi olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdilik ben konuyu tamamlıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.